Geekhane'nin e, YouTube kanalına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi haftanın film ve dizi e, ayrıca çizgi roman haberlerini değerlendirdiğimiz e, Haftanın Haberleri programına hoş geldiniz. E, ilk haberle başlamak istiyorum hiç zaman kaybetmeden. E, Netflix'e bu hafta e, gelen habere göre Netflix'te live action Assassin's Creed dizisi geliyor. E, bu, bu haberle alakalı ne düşünüyorsun Canberk?
Hmm, Ya ben ne- Assassin's Creed ve dizi haberi gelince birazcık bir tüylerim diken diken oldu. O çünkü o o bir filmi var Assassin's Creed'in Michael Fassbender'ın oynadığı. Sen izlememiştin. Yani neyse ki izle.
Evet.
Çok büyük. Hayatından çalınan iki saat iki saati geri istiyorum ben açıkçası. Çok kötü bir film.
Hı hı.
Ya o filmle ilgili tek iyi şey Michael Fassbender zaten.
Hı hı.
Ee, Eğer kendine bir işkence çektirmek istiyorsan o filmi izleyebilirsin.
Ya ben aslında Assassin's Creed oyunlarını çok aşırı oynamış birisi değilim. Ee, birkaç tane oyununu oynadım. Ama yine de Assassin's Creed mitolojisini seven bir insanım. Hani oyunlarındaki o hikayeyi falan olsun. Bu yüzden aslında filmine karşı da çok e, heyecanlıydım. Vizyona işte girmesine birkaç hafta kala hatta fragmanlarını falan izlemiştim. Sonra işte sen çok kötü yorumlar yapınca izlemekten ben de vazgeçmiştim. Ama bence bir şans daha verelim ya. Belki dizisinde bu durumu düzeltirler.
Ya zaten yok Netflix ve Assassin's Creed dizisi deyince bir şey yani e, es, o ağzımdaki kötü tadı düzeltecek diye hoşuma gitti aslında, heyecanlandım. Çünkü Netflix'e güveniyorum.
Hı hı.
Ee, Witcher'la bir yola girdiler. Bence yani aynen oyun dizisi yapmaya e, başladılar yani.
Hı hı.
Bu da Assassin's Creed'de umarım aynı kalite ve e, güzellikte olur. Ben de oyunlarını e, en, hepsini oynamadım da bu Brotherhood'u çok severim.
Hı hı.
En son galiba ya bayağı oyunu çıktı. Ben takip bayağıdır etmiyorum.
Çok çıktı ya. Her sene çıkıyor neredeyse. Bir, bir sene sadece çıkarmadılar. Onun dışında her sene çıkıyor. Odyssey, şimdi Valhalla çıkıyor. Ondan sonra bilmem ne bilmem ne. Çok.
Ya ben en son Revela- Revelations'ta bıraktım galiba.
Hı hı.
Ya şey çok güzeldi ama Brotherhood bence, evet, Brotherhood'u çok seviyorum.
Osmanlı oyununda.
Bu İtalya'da, Venedik'te, Floransa'da falan geçen bir de oyunu oynadıktan sonra geçtiği yerlere gidince çok ayrıca bir e, hoşuma gitti.
Hı hı.
Daha ekstra bir hoşuma gitmişti. Hmm, Yani heyecanlıyım bu diziye ama işte o filmdeki kötü tadı umarım düzeltirler.
Hı hı. Bir de takipçilerimize şu bilgiyi de vermek istiyorum. Ben bilmediğim için sana soruyorum. Belki sen biliyorsundur. Bu e, dizi filmle aynı evrende mi olacak yoksa yeni bir şey mi olacak?
E, şey e, evreni genişletmeye yönelik tarzı ya da efsaneye bir şeyler katacağız tarzı bir şeyler diyordu. Tam bir bilgi yok daha. Daha çok taze ya haber.
Hı hı.
Çok aşırı bir bilgi yok hani filmin e, settingi ve e, zamanı olarak.
Evet. Hı hı.
Ya oyunu mu adapte edecekler, yeni mi bir şey koyacaklar bilmiyoruz daha.
O zaman önüm, önümüzdeki haftanın haberlerinde tabii ki bahsederiz bundan eğer yeni bir gelişme olursa. O zaman sonraki habere geçebiliriz.
Plus dizisi yönetmenini buldu.
Hı hı,
Ee, Muhammed Diab'ın göreve getirildiği açıklanmış yönetmen koltuğunda. E, tabii bu haber Oscar Isaac'in Moon Knight olarak seçilmesi üzerine çıktı biliyorsun.
hı hı.
Ya tabii ama Oscar Isaac'in e, Moon Knight olarak seçilmesi daha kesinleşmedi. Yani yüzde, yüzde doksan herhalde olacak. Yani tam yüzde yüz diyemeyiz galiba. Ama yüksek ihtimal olacak diyebiliriz. Ya Oscar Isaac hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bu adamla alakalı aslında biraz karışık e, hislerim var. Çünkü en son kendisini tabii ki Star Wars'ta izledim ama Star Wars'ta çok gözüme çarpmamıştı. Yan karakteri canlandırıyordu. Bu X-Men Apocalypse filminde e, cidden e, Apocalypse karakterini e, biraz garip canlandırmıştı. Gerek makyaj olsun, gerek karakterizasyon olsun falan. Tabii adamın e, oyuncunun suçu yok bu konuda. Ama yine de o ağzımdaki kötü tat hala e, yani bilmiyorum biraz ön yargılı bakmamı sağlıyor.
Ya ben Keanu Reeves olmasını çok istiyordum. Bu adamı çok seviyorum.
Hı hı,
Ee, ama ya Oscar Isaac zaten Star Wars'ta izledik son zamanda. Bir de Dune'da falan oynayacak biliyorsun. İşte o e, on ya bir iyi bir oyuncu olmasa böyle şeylere seçmezler ama Apocalypse'de onun suçu değil tabii.
hı hı.
Bryan Singer'dı değil mi yönetmen? Onun e, yediği halt. Değil mi o?
Evet evet maalesef.
Yani o, hatta bu çizgi roman falan izin vermiyordu galiba değil mi sette? Hugh Jackman diyordu.
Hı, öyle bir tribi vardı.
Getirmeyin çizgi roman falan sete. Ya saçma sapan. Neyse ya ama Oscar Isaac belki ya iyi bir karakter yazılırsa bence iyi oynayabilecek bir potansiyeli var. Ama tabii gönlüm Keanu Reeves'deydi benim.
Ya bir de biraz adam tıfıl birisi. Yani Moon Knight benim bildiğim kadarıyla çizgi romanlardan böyle neredeyse iki metre olan böyle öküz gibi kaslı bir adam. Bu
Ya bir de şöyle bir şey boyutu var. Mesela Disney Plus'ta gelmese keşke Netflix'te gelse, gelseydi bu e, Moon Knight. Çünkü gere, hani karakter olarak yani hikaye olarak on sekiz artı hani o farklı kişilikleri olsun o hani e, ve diğer etmenleri o karakterin bence o artı on sekiz Netflix'e çok yakışırdı değil mi?
bence de kesinlikle. Yani Netflix ya da Hulu bence diğer iki platformda daha güzel olurdu Disney Plus'a göre.
Ya bu arada bu bil, okudum mu bilmiyorum. Bu Jeff Lemire'ın e, Moon Knight serisi var. Hatta Türkçe'ye de çevrildi Marmara Çizgi tarafından o e, bu ilk ilk volümü Gızır Deli'ydi galiba öyle çevrilmiş. Mesela o karaktere yeni şeyler kattığı için e, yani okumadım da onu da okumak istiyorum. O çok beğenildi yani. Farklı bir e, havayla yazılmış falan. Jeff Lemire yazmış onu. Mesela onu da okumak istiyorum. Çok beğenilmiş çünkü.
Ya ben de o seri o seriyi duydum ama henüz okuma fırsatım olmadı. O e, biraz gerçekçi, realist olmasından dolayı, gerçekçi ve realist olmasından do- dolayı benim de ilgimi çekti açıkçası.
Evet, onu okumak lazım.
O zaman e, sonraki habere geçiyorum. Christian Bale e, Avustralya'da görülmüş. Bildiğimiz üzere kendisi Thor dört çekimleri için e, Avustralya'ya Avustralya'ya gitti.
E, bu yani Christian Bale bile M C U'ya geldi. Yani <laughs> ne diyorsun? Bu ya bir bildiği olmasa gelmezdi değil mi? Yani Taika Waititi ikna etti herhalde.
Ya biliyor musun, beş sene önce bu muhabbetler dönse Batman e, üç Dark Knight Rises mıydı? O bittiğinde bu muhabbetler olsa ben güle, yani gülerdim, kıçımla gülerdim <laughs> bu haberlere.
Dark Knight Rises ama yok. üç sene sen bayağı çok oluyor onun biteli ya.
beş dedim.
iki beş mi?
Yok beş dedim zaten. beş dedim.
Ha.
Neyse altı yedi işte diyelim. Yani o zamanlar bu haberler çıksa böyle biraz gülerdim ve hani bayağı gülerdim. Ama şimdi hani Marvel Sinematik Evreni bu kadar yüksek bir noktaya gelince demek ki Christian Bale.
Yani tabii Benedict Cum- Benedict Cumberbatch olsun işte diğer böyle büyük oyuncular da yanaşınca tabii herhalde Christian Bale'de bir bir, bir, bir dal alırım alırım bir dal demişti.
Hı hı. Tabii. Ekmek parası. Yani şimdi Christian Bale'i de doğruya doğru son zamanlarda şey bir şey de görmedik. Nasıl desem e, ona çok para kazandıracak e, iyi filmlerde oynuyor ama böyle seri Marvel gibi böyle ne bileyim Transformers hani o tür hani oyuncuları hani oyuncuların e, çok para kazanabileceği serilerde oynadığını görmedik Christian Bale'in. Yani belki adam keyfi öyle istemiştir, oy, oynuyordur veya da para kazanmak istiyordur. Ondan dolayı katılmıştır. Olabilir yani.
Ya bir oyunculuk şovu yapsın izle- izleyelim isterim ama sence ya iki, iki ihtimal var o karakter olarak.
Zannetmiyorum.
Hani çok oyunculuk gerektiren bir şey yapacak mı acaba? Çünkü ya Beta Ray Bill'i oynar ya da e, God Butcher'ı değil mi?
Zannet Bence burada asıl amaç şu. e, Marvel Christian Bale'ın e, filme eklemesinin sebebi filmin reklamını yapması. Aa, Christian Bale bizde yani. E, işte bence onu çok oyunculuk e,
Evet, bu şey gibi bir şey. E, senin dediğin mesela büyük bir ya fut- bir futbol takımı hani büyük futbolcu alıp forma sattırmak ister ya aynı bu da bilet sattırmak için gibi.
Aynen, aynen yani katılıyorum. Yani Christian Bale'e çok böyle oyunculuk kasacağı bir rol vereceklerini zannetmiyorum. Yani sadece Christian Bale kadroda bu bile filmin gişesini ikiye üçe katlayacaktır. Christian Bale ile Chris Hemsworth yan yana yani. İki büyük.
Ama C G I suratlı bir karakter olursa zaten hani oyunculuktan bahsedemeyiz değil mi o yüzden?
Orası zaten banko olur zaten eğer C G I bir karakter olursa oyunculuğu geç zaten ki olacağını da zannetmiyorum. Ama Gorr karakterinin çizgi romanlardaki felsefesi güzeldi. Orada biraz e, motion capture oyunculukta biraz ilerletebilirler. Gorr karakteri e, çizgi romanlarda biraz tanrıları öldürmeye yemin etmiş. İşte güzel de bir felsefesi olan bir karakter. Onu Christian Bale iyi yansıtabilir yani.
Bence de. Zaten Thanos'tan sonra bunun yapılabileceğini gördük. Josh Brolin Thanos'la hani C G I, C G I olsa bile iyi oyunculuk yapabildiğini gösterdi yani.
Hani motion capture.
Yapılabiliyor dedi yani.
Tabii Christian Bale de o şekilde yapabilir belki.
Şey, e, bu haftanın çok yankı getiren bir haberi bu. E, Doctor Strange Multiverse of Madness filminin ya Google'da gösterilen oyuncu kadrosu ortalığı karıştırdı. Eminim duymuşsundur. Ya listede Tobey Maguire, Andrew Garfield, Tom Hiddleston, hatta Ryan Reynolds bile vardı ya. Bir sen yoksun galiba e, şey.
Bir de Dwayne Johnson, bir de Dwayne <laughs> Johnson.
Mark Wahlberg yok bir de.
Ya çorba olmuş ya.
Şey, e, yani bu gerçek olsa zaten büyük haber olurdu ama şu an için doğru değil bunlar.
Tabii. Yani ben biraz e, sahte haber olduğunu düşünüyorum ve bazen hani böyle filmlerle alakalı yok şu oyuncu geldi, yok bu oyuncu çıktı tarzında haberler oluyor ya filmin e, şeyini, popülaritesini arttırmak için. Yani bilmiyorum alakalı.
Sana da galiba mesaj atmışlar değil mi? Sormuşlar.
Evet.
Hmm.
Bana da bu hafta zaten üç beş tane de takipçimiz Geekhane'den mesaj attı hani e, bu böyle böyle falan. Ben de dedim yani zannetmiyorum.
Evet, bunlar hep e, ya bilmiyorum bu bunu kim yapıyor acaba?
Hı hı.
Yani reklam mı yoksa birisi böyle durup dururken canı sıkılıp mı yapıyor? Ne yapıyor bunu?
Ya Türkçe'de öyle bir laf vardı yani bir birisi kuyuya bilmem taş atıyor falan. Ondan sonra herkesin o tarz bir şey vardı ya. Aynı öyle ya.
Anlamadım ne demek istediğini ama neyse.
Yani bir deli bir kuyuya taş atıyor ya herkes inanıyor. Öyle bir laf var o. Neyse. Neyse geç.
Tamam sen de.
Titans dizisinin üçüncü sezonundan Nightwing ve Red Hood, e, Red Hood'un görselleri paylaşıldı. Konsept çalışmaları. Bu gör-, bu iki görselle alakalı ne düşünüyorsun?
Ya ben üçüncü sezonu izlemek pek istemiyorum açıkçası. Onunla başlayayım. Ya çok güzel bak ilk bölümü çok güzeldi. Hatta ilk bölümün başlangıcı çok güzeldi. İlk sezon da güzeldi aslında. Hatta o fuck Batman sahnesi var ya hani çok olay oldu.
Evet. Bayağı gaza
O sahnede o sahnedeki dövüşü falan harika değil miydi? Ben çok beğenmiştim. Aynı yani dövüşmesi o işte sokaktaki serserilerle falan çok güzeldi. Ama sonra ikinci sezonda bir böyle güzel başladı ikinci sezon ama sonra böyle bir garipleşti.
Hı hı.
Yani gereksiz muhabbetleri uzattılar. Sonra ikinci sezonun sonunda spoiler vermeden söyleyeyim. Ya Deathstroke karakterini sevenler göreceği izle, izleyince görür rezil ettiler. Yani bir iki karakteri de harcadılar. Yani rezil ettiler. Sırf Deathstroke değil mesela o
Bu arada on- onu derken bana gönderme mi yaptın? Çünkü Deathstroke yani benim en sevdiğim D C, ikinci D C karakteri.
ha, olabilir ya onu düşünmemiştim de hani sevenler için genel konuşuyorum. Hadi sen de onlardan biri olduğun için.
Benim, benim için daha daha büyük hayal kırıklığı oldu diyelim.
Ya çok ne bileyim ya, Deathstroke gibi o kadar yani hani Justice League'e düşman ol- olan bir karakteri öyle e, çoluk çocuğa çocuk çocuğun eli, çoluk çocuğun elinde mundar ettiler.
Hı hı. Yemesin.
Yani
Ya ben burada bir görüşümü söyleyebilir miyim? Hemen senin lafını kesiyorum ama.
yok, bitti zaten, söyle.
Yani, e, yani Deathstroke benim yani arkadaşlar cidden Flash'tan sonra birincisi Flash'tır. İkinci de en sevdiğim D C'deki karakter. Yani Batman de diyebiliriz ama yani Deathstroke. Ya şimdi Deathstroke'u hani Titans'la kapıştırmalarına çok şey yapmıyorum. E, gıcık olmuyorum hani Deathstroke gibi güçlü bir karakter. Tamam, Titans'ın düşmanı olsun. E, Teen Titans'ın, Titans'ın falan o konsepte karşı değilim. Ya ama arkadaş bu kadar mı kötü e, uyarlama olur? Hem karakterizasyon hem dövüş sekansları. Hele Deathstroke'u nasıl yendiklerini hatırlıyorsundur. Bıçak mı sokuyordu kızı? Ne yapıyordu o sezon finalinde? Bir şeyler bir şeyler oldu.
Ya ben de bir spoil ya spoiler söyleyeyim. Ya sen yazarsın.
Hı hı.
Wonder Girl Wonder Girl'dü.
Hı hı.
Wonder Girl'ü nasıl öldürdüklerini biliyorsun zaten. Öyle bir sahne yani.
Evet. Samanyolu efekt.
Hayır, kadının üstüne ne direkt düşüyor elektrikten böyle. Ya bu kedi mi kardeşim yani?
<laughs>
Yani yavru kedi mi bu? Nasıl bir şey? Böyle saçma bir ölüm olur mu yani? Öldürmek için öldürmüşler yani. Hani
Saçmalıktı ya.
zaten Deathstroke'u da çoluk çocuğa iki kişi ne o Nightwing'le bir şey, kimdi o yanındaki e, şey kendi kızı mı? Ya çok kısa öyle yenilir mi ya?
Yani o tarz.
Ya ulan Batman'le hani e, şey dişe diş kapışan karakteri öyle çoluk çocuğa mundar ettiler. Yani ne bileyim, konuşmak istemiyorum. İz, ya üçüncü sezonu çok merak edip belki izleyebilirim de yani izlemek planlarım arasında yok.
Yani belki belki seninle işte incelemesini yaparız. Neyse.
Bugünün komik bir haberi aslında bu. Ee, ya James Bond No Time to Die filminin yetkilileri Netflix ve Amazon gibi büyük streaming platformlarına gidip filmi satmaya çalışmış.
Hı hı.
Ee, duydun mu bunu?
Var mı? Bilmiyordum.
Ya ama istedikleri fiyat altı yüz milyon dolar gibi bir fiyat olunca, yani gibi altı yüz milyon dolar gibi para istedikleri için bu gerçekleşmemiş haliyle.
Hı hı.
Ya o yüzden film işte iki Nisan iki bin yirmi birde planlanan tarihte sinemada çıkacak.
Abi çok para istemişler ya. Şimdi Netflix bu filmi altı yüz milyon dolara satın alsa e bu filmden nasıl kâr edecek?
Ne demez ki? Bir de film de hani gişe yapacağı gişe de sana söyleyeyim dört yüz beş yüz en maksimum. Pandemi olmasaydı o da.
Tabii canım.
Yani şu an üç yüzü zor bulur.
Ya bence iki bence iki taraf için de saçma bir şey e, koşul yani.
Bulamaz bile.
İki taraf için de saçma. Gerçekçi değil.
Ya neyine güvenip altı yüz milyon dolar istemiş ben onu anlamadım. Yani.
Ya şöyle olsa güzel hani.
<laughs> Hadi Christopher Nolan'ın filmi olsa o, o istese mesela anlarım.
Hı hı, Tenet'i.
Tenet için istese.
Tabii. beş yüz istese anlarız. Çünkü onda potansiyel var ama sen James Bond filmisin yani. Garip.
Yani senin izleneceğin ne? Yani zaten.
Hmm, Gerçi şu pandemi döneminde de biraz kafa dağıtırdık. James Bond filmi yani vur patlama falan hani ne bileyim aksiyon filmi gelirdi de neyse.
Nisan'da izleyeceğiz zaten. Ya tabii virüs <laughs> daha da kötüleşmez.
Virüsten ölmezsek. Evet arkadaşlar, bu haftanın son haberine geçiyorum. Söylentilere göre Avengers Forever, e, Civil War iki ve World War, World War Hulk e, çizgi roman hikayeleri M C U'ya adapte edilecekmiş. Hadi buyur. <laughs> Ne diyorsun bari? Bizim çok kötü bir an-, anımız var bununla alakalı ama ister anlat ister anlatma. Geçerim oraya.
Ya bu e, bence bunların arasında ş- ya en gerekli gördüğüm Avengers Forever. Çünkü biliyorsun o e, Kang, Kang the Conqueror'ın e, la ilgili Kang the Conqueror'la ilgili bir hikaye.
Hı hı.
E, doksan sekizde çıkmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yani e, şöyle söyleyeyim, o hani ev, ev, e, Ant-Man'de Kang the Conqueror olacağı söylentilerini konuşmuştuk Ant-Man üçte.
Hı hı.
Onun üstüne Avengers beşte falan hani Avengers Forever hikayesi falan belki bağlayabilirler güzel olarak ama Civil War ikiye ne gerek var şimdi? Tabii bunlar daha plan galiba ya da konuşma, hani gerçek payı ne kadar bilinmez.
Hı hı.
Ya Civil War iki ne alaka şimdi, saçmalık. World War, World War Hulk desen ayrıca yani zaten Planet Hulk World War Hulk'ın devamı olduğu için artık hani Planet Hulk'ı da rezil ettiler şeyde biliyorsun.
Abi hı hı.
Yani ya rezil etmediler de hiç ettiler onu Thor Ragnarok'la.
Doğru.
O yüzden ne diyorsun?
Hı hı. Abi bir kere e, benim kişisel yorumum burada en gereksizi World War Hulk. Çünkü ben o şeylerden çok e, nasıl desem ilgim kaçtı. Çünkü Thor Ragnarok'ta zaten küçük bir şeyini gördük. Yani ge- gerek yok artık. Onun dışında Civil War ikiye bakıyorum. Abi Civil War ikinin bir kere olması için başta Tony Stark'ın e, hayatta olması lazım. Tony Allah'a ra- rahmet yani git öldü zaten. Yok ortada. O da yani o, olmuyor yani, imkansız. Russolar sağ olsun. E, ondan sonra e, Avengers Forever'a bakıyorum. Ben bilmiyorum Avengers Forever konusu neydi? Tam bilmiyorum ben ya.
İşte şey Kang the Conqueror'la ilgili hikaye.
Hı hı.
Ya kabaca.
Yani çok detaylı bilmiyorum ama hani yapıyor, yapıyorlarsa illaki Avengers Forever yapılabilir bence.
Evet, Avengers beşte falan olabilir belki. Ama zaten bu World War Hulk'ı hani ya zaten Planet Hulk'ın devamı olarak ya çizgi romanda yani onun devam hikayesi. Ya hani olması şu açıdan olmaz. Bir de Avengers'ın mesela Tony Stark yok. İşte yani orada işte e, senin de dediğin gibi World War Hulk çizgi romanını zaten hani çizgi romanını çok beğenmemiştim. Filmine bence gerek yok ya zaten.
Hı hı.
Olmaz zaten hani öyle bir şey de. Ben ihtimal vermiyorum. Bence Avengers Forever çok yüksek ihtimal. Ama beş, Avengers beşte falan olabilir.
O zaman
Adapte edebilirler.
o zaman yavaştan haftanın haberlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Bu hafta çok e, hareketli bir hafta değildi bence haberler açısından. Yine birkaç tane tek tük ilginç haber vardı ama e, onun dışında bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı e, lütfen unutmayın. E, bu haftalık e, haftanın haberlerinin sonuna geldik. E, gelecek hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.